Yani.
Merhaba arkadaşlar.
Bağırmazsan iyi olur.
Yine çok lezzetli bir videoyla karşınızdayım.
Bir gün boyunca Kore sokak yemekleri videosu.
Bugün
Meryem'in asla bitmeyecek bu şeyleri.
Kore sokak lezzetlerini deniyoruz.
O kadar merak ediyorum ki. Kore'nin, Japon'un, Japon'un, Çin'in o bütün yemeklerini denemek istiyorum. O kadar o kadar hoşuma gidiyor ki görüntüleri falan böyle. Tadının da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Limoncum hoş geldin. Ediyor tabii. Bak mesela onu biraz önceki şey, o pofuduk şeyi mesela o kadar çok gördüm ki. Belki ekmek gibi bir şey, belki pankek gibi bir şey bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Öztürk hoş geldin.
Ben tam on üç gün süren bir Kore seyahati gerçekleştirdim ve sanırım bu Kore'den paylaşmış olduğum sekizinci videom. Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek kültürüne sahip.
İyisin vallahi, helal olsun. <laughs>
Ben de seyahatim boyunca elimden geldiğince hep farklı şeyler
Bak mesela bunları falan acayip merak ediyorum.
deneyimlemeye çalıştım. Kore mutfağı üzerine bir eğitim aldım ve olabildiğince farklı restoranlardan yedim. Seyahatimizin henüz ikinci gününde Gwangjang Market'in önünden geçerken arabayla durduk ve sizlerle birlikte sokak yemeklerini test etmeye karar verdik. Şimdi Gwangjang Market'e geldik arkadaşlar. Burası çok büyük bir pazar. Aslında
Göbek gösterme çabasıyla alakası yok ya. Rahat.
Türkiye'deki kapalı çarşıya benziyor bence. İlk girdiğimiz yerde böyle hanboklar vardı, geleneksel Kore kıyafetleri vardı. Şu anda da birazcık daha balık pazarına döndü. Envai çeşit balık var. Bak burada başka şeyler de var. Değişik değişik bir sürü yiyecek satıyorlar. Değişik değişik bir sürü balık var. Oo. What is this?
Yani bunlar çok iç açıcı görünmedi.
Arkadaşlar bunlar domuz ayağıymış. Bunlar da tavuk ayağı.
Evet mesela bunları asla denemek istediğimi söyleyemeyeceğim. Kesinlikle yani.
Ya bunun toynakları duruyor.
Aa.
Bunu nasıl yiyorlar ya? O ne ya öyle? Ablanın önündekiler ne öyle ya? Neydi o Adana'daki meşhur yemeğin adı? Mumbar. Neydi?
Pişmiş kan.
Ne diyorsun ya?
Kan varmış vallahi.
Aa, onu İngilizler çok yiyor.
Vallahi öyle dedi.
Burası aynı zamanda Seul'ün en ünlü sokak lezzetlerinin bulunduğu pazar. Şimdi biz de bir tezgahın önüne oturduk ve bir sürü şey sipariş ettik. İlk etapta
Ayak eşliğinde yemek iyisin.
rice cake'imiz geldi. Rice cake'i en güzel bu pazarda yapıyorlarmış. Çünkü orijinal olarak ilk başta burada ortaya çıkmış.
Ömer ya yedin mi bu pirinç kekinden? Yapayım yapayım diyorum kendim. Bir sürü tarifi var. Bir, bir türlü cesaret edemedim ya. Çok güzel olduğunu söyleyen var. Hiçbir tadının olmadığını, hiçbir anlamı tadı yok, bomboş bir şey diyen de var. Bu pirinç kekine.
Emin olamadım. Noodle'ların içinde falan çok yiyorlar. Çözemedim yani o çorbaların içinde falan.
Hemen yanında fish cake'imiz var. Bir de rice noodle siparişi verdim. Burada tavuk ayağı var. Tavuk ayağı da sipariş verdim arkadaşlar.
Bir gün yapıp denesem mi acaba ya?
Deneyeceğim. Çok fazla tüketiliyormuş Kore'de. Çünkü içerisinde kolajen varmış. Zaten kolajen bu arada bizim Türkiye'de tükettiğimiz ve hani normalde insanların kulağına garip gelecek birçok şeyde de var. Atıyorum kelle paça, atıyorum kemik suyu, kemik iliği suyu. Bunların
Evet, bu arada niye ıy diyoruz ki? Sonuçta bizde de yani bağırsağın içine et doldurulup yeniliyor. Bu, bu ayağı ıy demek saçma. Bu ayağı bizim çorbalarda da kullanıyorlar. Paşa'da bunu kullanmıyorlar mı? Ayak. Tırnak çorbası falan. Ben bir sürü gördüm bu arada. Bizde de yeniyor. Bu domuz diye mi kötü görünüyor? Ya da ıy ıy. Hepsi ıy bence. Buradakiler de ıy, o da ıy yani.
hepsinde çok fazla var ve çok yararlı olduğu söyleniyor. Ama tavuk ayağı Meryemciğim yemek ister misin diye sorarsanız hani bana biraz garip geliyor. Hadi tavuk ayağını geçtim. Tavuk ayağı en azından yine bir okey. Fakat
Türkiye'de yiyen de varmış bu tavuk ayağını. Çok video gördüm.
bu nedir ya? Bu da domuz ayağıymış ya. Toynakları duruyor be kardeşim üzerinde ya. Onu yemek istemiyorum. O çok korkunç gözüktü gözüme.
Düşünsene tırnağını yiyorsun kıtır kıtır. <laughs> Allah belanı versin.
Kamsahamnida. Ay, thank you.
Hayatta yemem bak bunu.
Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben izin verirseniz ilk
Bak çok açık bir insanım. Ee, gerçekten her yemeği denemeyi isterim, severim ama bu, bu hayır yani.
olarak tavuk ayağıyla başlayacağım denemeye. Menü çok zengin.
Oğlum ağzının tadı bozulur belki.
<laughs> İnşallah güzeldir bu, Allah'ım ya.
En sona bıraksana.
Ya bu tavuklar da pis hayvanlar biliyorsunuz. Nerede gezdiği belli değil bunların ya. Sağda solda pis pis her yerde geziyorlar. Bunlar da gidip bunu yiyor. Ay çok iğrenç anneciğim.
Arkasından ısır bari.
İğrenç, ben böyle şeyler yemekten nefret ediyorum ya. Ben et sevmem ki. Tırnakları falan. Kestiler mi tırnaklarını acaba? Ay. İğrenç. Çok kötü hissiyatı, çok kötü. Çok fazla ayıp olmasın diye renk vermeyeyim diyorum ama ay çok garip bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu beni genç tutacaksa yani çok genç tutması lazım. Hani içerisinde kolajen var biliyorsunuz. Kolajen cilde iyi geliyor. Sizi genç gösteriyor ama yok olacak iş değil. Bunu yiyecekse Tom Cruise yesin, tamam mı? <laughs> Ben yemem onu. Kim Kardashian, Tom Cruise falan tüketir. Bilmiyorum, bana biraz garip geldi hissiyat olarak. Şimdi balık kekini deneyeceğim arkadaşlar.
Ay bir garip hissettim kendimi ya.
Bunun içerisinde kaşık da var çünkü birazcık çorba kıvamında bir şey. Şu balıklardan alalım.
Aşkım direkt çorba ya o.
Oo, nasıl yiyeceğiz bunu? Bu güzel. Şöyle suyuna da bakalım.
Bu güzeldir.
Okey, bu güzel arkadaşlar. Bu gider.
Hayır hayır, o siyah şeyler ne biliyor musun aşko?
Özellikle
Yosun.
Yosun.
Çorbası da çok iyiymiş. Aroması, baharatları tam
İyi de sen dedin ki ben yemeğim geldi hadi videoyu aç dedim, ben de baktım.
yerinde. Bunu beğendim. Hatta devam ediyorum. Şimdi balık kekini tattık. Hemen ardından pirinç kekine bakmak istiyorum. Çok baharatlı gözüküyor.
<laughs> Sen açma video.
Biraz gözümü korkuttu ama. Hadi bakalım.
Ne böceği be? Yosun böcek mi harbiden?
Oo, bu da çok kayıyor. Çok kaygan.
Bir dakika. Pardon.
Yenmiyor hocam. Bu ne böyle? Çubuğu batırıp yiyeceğim. Hop. Yastık yiyormuşum gibi ya. Boğazıma durdu. Gitmiyor.
Discord D M'me yayından sonra bakabilirim.
Mesela ben bundan bir taneden fazla yiyemem. Ağzınızda kocaman oluyor. Isırması çok zor. Şuramda kaldı mesela. Ama baharatı güzel. Çok acı çıkmadı. Düşündüğüm gibi çok acı değil. Benim en heyecanlı olduğum burada rice noodle var. Şimdi onu deneyeceğim. Herkes şaşırıyor. Koreliler de şaşırıyor ya.
He, gördüm, gördüm mesajınızı.
Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı.
Teşekkür ederim. Yok, ilgilenmiyorum.
Belki onlar da çok fazla tüketmiyor olabilir.
Böyle bir şeyle.
Bence en güzel yemeği ben sona sakladım. Şimdi şunun tadına bir bakalım.
Teşekkürler.
Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Birazcık daha böyle görüyorsunuz.
Yok yok o.
Görüntüsü jelatin kıvamında.
Baktım baktım. Hı hı.
Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum.
Buna ne dedi? Pardon.
Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı. Belki onlar da çok fazla tüketmiyor olabilir. Bence en güzel yemeği ben sona sakladım. Şimdi şunun tadına bir bakalım. Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar.
Heh, normal noodle'dan farklıymış, okey.
Birazcık daha böyle görüyorsunuz. Görüntüsü jelatin kıvamında.
Başka bir şey diyorlardır belki, bilmiyorum.
Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum.
Bayılıyorum. Bak işte buna var ya, hastasıyım. Mükemmel bir şey ya.
Çok güzel. Bayağı iyi. Yediğim en iyi rice noodle olabilir. İçerisinde bir baharat var ve bu baharat bu noodle'ı mükemmel bir hale getirmiş. Çok beğendim. Güzel olmuş abla, vallahi ellerine sağlık ha. Şu ana kadar yediklerim içerisinde en çok bunu beğendim.
Pirinç noodle'mış, evet.
Daha sonra da bu fish cake'i beğendim. Ama şu tavuk ayakları falan olacak şey değil. Yapmayın bunu lütfen. Bu arkamızda görmüş olduğunuz tezgahta dört çeşit yemek yedik ve yirmi bin won tuttu.
Demek ki normal, normal noodle'dan farklı.
yirmi bin won da yaklaşık olarak iki yüz altmış bir T L ediyormuş.
Evet, pirinç eriştesi.
yirmi bin won deyince benim kulağıma çok fazla geldi ama iki yüz altmış bir T L bence şu anda Türkiye için bile çok okey bir rakam.
Aynen.
Çünkü bayağı bir çeşit yemek yedik. Şimdi gelin başka bir şey tatmak üzere gidelim.
Yine şu çirkin renkli çantayı takmış. Aşko o şapka olmuş mu? O çanta olmuş mu?
Şimdi bambaşka bir şey deniyoruz. Kore'ye özel bir pankek. Pankek diyorlar ama ben mücvere daha çok benzettim. İçerisinde çeşitli sebzeler varmış. Daha sonra da şurada yağda gördüğünüz gibi kızartıyorlar. Hadi bakalım bir tadına bakacağım. Şöyle gözüküyor görüntüsü de. Çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen beş bin won ödedik. beş bin won ne kadar ediyor? Şurada aşağıda yazıyordur şu anda.
yetmiş altı lira.
Oğlum bunların, bunların maaşları falan ne kadar acaba? beş bin won. yetmiş altı lira herhalde. Evet, yetmiş altı lira. Kaç bin won maaş alıyor acaba bunlar? Çok merak ettim.
Hı, bayağı güzel. Çok lezzetli. Ya bu baharatlar benim damak tadıma çok uydu arkadaşlar. Böyle fresh bir tadı var. Yağda kızarıyor olmasına rağmen asla çok ağır gibi hissetmedim yani.
Ne acaba?
Sosu da çok güzelmiş. Neye benziyor bu ya? Pirinç kızartması gibi. Bunun kesin içinde bir yerlerde pirinç var.
Drop görünmüyor Göko.
Bol bol taze soğan tadı geliyor. Taze soğanı çok fazla kullanıyorlar. Taze soğanı ben de çok severim yemeklerde. Belki birazcık da o yüzden mi acaba hoşuma gidiyor.
Ne kadar çok sıfır var değil mi?
Çok güzel bir lezzet katmış.
beş bin won ne?
O yüzden bunu diğer yediğim şeylere tercih ederim. Bayağı lezzetli. Ama benim dediğim gibi hafiften mücvere benziyor. Bu gerçekten pancake'ten ziyade
Bizim eski para birimiyle düşün aynen. İnternette yazan altı yüz seksen dokuz bin dört yüz altmış üç won. Hmm.
birazcık daha mücver benzeri bir yiyecek.
Böyle maaş mı olur? <laughs>
Yalnız şöyle bir şey var. Tezgahlara oturduğunuzda <laughs> yemeğiniz bitince teyzeler hemen kalkmanız için gözünüzün içine bakıyor. Hatta direkt kalkın da diyorlar. O yüzden hani dükkanın önünü kapatmamak için çok fazla oyalanmamanız gerekiyor. Hemen yemeği yedikten sonra tak gireceksiniz. Aslında tam olarak sokak yemeği mantığına uygun bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi de pazarın çıkışında bir tatlı deneyeceğiz. Bu tatlıları kesin Pinterest'te görmüşsünüzdür. Ben çok fazla kere denk geldim.
Bakayım.
Balık şeklinde pankekler ama içerisine bir şey daha koyuyorlar burada yaparken.
Vallahi görmedim.
Onun ne olduğunu anlayamadım. Tuzlu bir şey gibi gözüküyor ama şu anda da reçel koyuyor. Büyük ihtimalle içerisine koyduğu şey de tuzlu değil. Krema falan gibi geldi bana. Çok güzel kokuyor.
Abla merhaba, bir sorum sana. Sağ bacaktan güç alıp karın boşluğuna vole çeksem ne yaparsın? Ağzına sıçarım. Başka soru?
Ve sıra da çok fazla. O yüzden ben güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Çok da merak ediyordum bunu gerçekten. Şoförümüz de şu anda bizim için alıyor. Heh, geldi. Thank you. Ay çok güzel tipi. Şimdi size tipini göstereceğim. Aldık. Bakın. Balık şeklinde.
Yok, önce ağzına sıçarım sonra bayılırım bro.
Çok da güzel kokuyor ya. Mükemmel bir waffle kokusu geliyor burnuma. Şimdi bakalım ne varmış içerisinde. Hmm. Hamuru çok
Üç arkadaş salak gibi geldiniz burada pepegalık mı yapmaya çalışıyorsunuz?
güzel. Hamuru efsane hatta. Daha tam ortasına denk gelemedim. O yüzden içerisinde ne olduğunu söyleyemiyorum. Bir ısırık daha alacağım. Bu dış kısmını daha çok pişiriyorlar. İç kısmında da aynı hamur var ama birazcık da akışkan kalması için sonradan ekliyorlar gibi geldi bana. Ve artı olarak da üzüm reçeli gibi bir şey var. Zaten ekledikleri zaman gördük. Tadı çok güzel vallahi, bayıldım ben buna. Keşke bir tane daha olsaymış diyorum. Vallahi çok güzel.
E al.
Bazılarının içerisine dondurma koyuyorlarmış. Çok güzel fikir. Mükemmel olur. Dondurmayla bunu hayal ettim. Müthiş olur. Bu pazarda yediğim en güzel şeydi kesinlikle. Şimdi başka bir yere doğru.
Bu Meryem tatlıcı bu arada ya.
Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde ne olduğunu ben tam olarak anladım. İçerisinde kırmızı fasulye varmış ama hiç anlaşılmıyor. Ben yani tatlı bir şey
Ya nasıl anlaşılmıyor?
Ne?
anlaşılmıyor ya.
Ben yer yemez ben anladım arkadaşlar. Yalan atıyorum.
Ama ya ben tatlı bir şeyin içerisinde fasulyenin hani böyle olduğunu fark edemedim. Ve çünkü tuzlu bir şey ağzınıza gelmiyor. Ama evet fasulye bu. Kırmızı fasulye bildiğiniz. Zaten belli ne oldu.
Kameranın içine sokuyorsun, görmüyor ki.
Kore'nin en eski ve en büyük sokak pazarlarından Gwangjang Market'i gezdikten sonra trend butikleri, ilginç kafeleri ve garip restoranlarıyla Kore'nin en popüler yerlerinden Iksadong'u gezmeye karar verdik. Bu çok güzelmiş. Ne yazıyor arkasında? Superstar New York. Bu çok güzel. Az önce bir şapka aldım arkadaşlar. Direkt Temmuz taktı. Korea.
Ha, burası çok güzelmiş.
Ay Temmuz ne kadar güzel isimmiş ya.
Kedi. Burada görüyorsunuz bir sürü restoran var. Bazıları bu
Şimdi bunların hayvanlarının da neden gözleri çekikti? <laughs>
bölgeye hipsterların mekanı dese de kesinlikle Kore'nin en sevimli ve en turistik yerlerinden biri. Burada bol bol gezip alışveriş yaptıktan sonra videomuzun konusu olan sokak lezzetlerinden yumuşak pancake'i denemek için bir kafeye gittik.
Ay çok kötüydü.
Oo, çok güzel
Niye öyle diyorsunuz la? Akita'nın gözleri çekik değil mi? Dur bakayım. Evet, bakın. Bakın. Akita'nın gözleri çekik mesela. Bu köpek oralarda ünlü bir köpek. Anladın mı? Bence çok <laughs> mantıklıydı. Tabii efendim.
gözüküyor. Ama maalesef bizim gitmiş olduğumuz saatlerde kafe o kadar kalabalıktı ki beklemekten sıkılıp farklı bir lezzet denemeye karar verdik.
Tabii efendim.
Çok güzel bunların yediği şeyler. Hani aa, bundan almak lazım bir tane.
Arkadaşlar şu yanımdaki tezgahtan bu elimde görmüş olduğunuz mor
O ne biçim dondurma ya? Krem şanti gibi görünüyor aynı.
dondurmayı aldım. Çok güzel gözüküyor. Çok ilginç gözüküyor. Bir de aynısının yeşile pembe versiyonu da var. Şimdi tadına bakacağım. Şu mor kısım normal dondurma. Burger King'in dondurması gibi. Ama üstüne koymuş olduğu bu mor ışıltılar şeker. Birazcık daha böyle tat katsın diye. Lezzetli. Beğendim. Bir de bu üstündeki şekerler hafif ekşi. Hani önce ekşi sonra tatlı şekerler olur ya. Onlar gibi.
Hmm, hmm,
Nasıl?
Güzel.
Bak ben bunu kışın takarım.
Bence de çok lezzetsiz görünüyordu.
Hatta burada da takabilirim. Tam benim tarzım bu arada. Dondurmamızı yedikten sonra bir süre daha Iksadong'u gezip bulgogi yemek üzere Hongdae bölgesine geçtik. Bulgogi kelime anlamıyla ateşte et anlamına geliyor.
Bu Türkiye'de de vardı.
Fakat bizim gitmiş olduğumuz restoran daha çok lokallerin ziyaret ettiği bir restoranda ve
Hatta Ne Oluyor Ya'nın videosunu da izlemiştik, hatırlıyor musunuz? Ortaya kocaman bir şey vardı böyle. Oraya koyup yapıyorlardı. Neydi ya onun adı?
farklı bir pişirme yöntemiyle eti pişiriyordu.
Ocakbaşı gibi evet ama onlarınki başka bir şeydi. Doğru doğru, ocakbaşı gibi aslında mantık o da. Onun adına başka bir şey diyorlar. Ne Oluyor Ya'nın bir videosunda var. İzledik onu da hatırlayamadım şimdi.
Herkesin çok severek geldiği, özellikle lokallerin çok severek geldiği bir restorandayız.
Adını hatırlayamadım.
Bulgogi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi birazcık kendin pişir, kendin ye tarzında. Sevgili e, garson gelip bizim için pişiriyor ama normalde işte bunu kendimiz de aslında çevirebiliriz. Bulgogi yiyeceğiz bu arada ama bu bulgoginin farklı bir çeşidiymiş. Envai çeşit yancı var. Aslında birazcık şeye benzettim ben. Biz bir kebapçıya gittiğimizde hani bir sürü yanında ürün gelir ya, salatası, mezesi.
Ocakbaşı Şubat sonu.
Sanki biraz o tarz. Burada bir şey pişiyor. Yanında da bir sürü yan ürün var. Vallahi karnım da acıktı ha. Ağzım sulandı. Güzel kokular gelmeye başladı çünkü buradan da.
<laughs> Harbiden ıy.
Ama şöyle bir şey var bence. Biz üç kişiyiz ve üç kişi sanki biraz fazla büyük. Bakar mısınız daha burada pişmemiş bu kadar daha var. Çok güzel koktu. Bunu neden böyle masada pişirdiklerini ben az çok anladım.
Ne kadar değişik bir et.
Çünkü böyle masada pişince kokusu acayip iştahınızı açıyor. Sanki ben normal daha az yermişim gibi hissediyorum ama bu kokudan dolayı daha çok yiyeceğim. Ay, çok güzel koktu cidden. Alevler çıkıyor. Etimiz gördüğünüz gibi pişti. Pişenleri de şu kenara doğru ittiler. Daha sonra ortaya pişmemişleri koydular. Bu burada piştikçe buraya kendi aromasını veriyor. O aromasını veren etleri de kendi tabağınıza koyuyorsunuz. Aynı zamanda burada da bir tane sosumuz var. Onu size şöyle göstereyim. Et olduğu için acaba biraz ağır olabilir mi diye düşünmüştüm. Ama çok güzel. Sos çok lezzetli. Çok hafif bir tadı var. Yani asla et gibi değil. Şimdi sizinle birlikte tekrar bir tadacağım.
Buraya Mert'i götürsem bu arada Kore'ye aç kalır.
Çok iyi. Efsane ya. Çok beğendim. Bu baharata bayıldım.
Net aç kalır yani.
Bu bugüne kadar yediğim gerçekten en güzel şeylerden birisiydi. Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir şey denir. İşte Adana yiyeceksen Adana'da yiyeceksin. Demek ki Kore yemeği yiyeceksen de Kore'de yiyecekmişsin. Çünkü Türkiye'de yemiş olduğum bulgogi'nin gerçekten bununla böyle yakından uzaktan alakası yoktu. Bayıldım. Bu benim şu anda en sevdiğim yemek oldu. Şakasız. Zaten kimchiyi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben konuşmaya başladım. Herkes konuşmaya başladı var ya. Çok bereketli bir insanım.
Böyle şimdi tabağımı bitireceğim. Yani çok diyorduk. Bakın bitirdik yani. Aslında çok daha kapsamlı bir sokak lezzetleri videosu çekmeyi planlıyordum. Fakat Kore'de bulunmuş olduğum sürede o kadar çok video çektim ki tekrar geriye dönüp teferruatlı bir Kore sokak lezzetleri çekmeye vaktim kalmadı maalesef.
Canım istedi ya. Yok Harun.
Zaten siz de fark etmişsinizdir.
Yani zannetmiyorum beğenmez.
on üç günde yaklaşık olarak sekiz video çektik.
Karıs hoş geldin.
Galiba hatta fazlası da gelecek gibi gözüküyor. O sebeple birazcık minimal bir video oldu. Fakat yine de Kore'nin spesifik olarak en ünlü yemeklerinin çoğunu bu videoda
Lan hala mı? Kore video Kora. Kore videosu. Daha var mı acaba? Ne yapmış olabilirsin ki başka? Harbiden tüm Kore'yi bize tanıttı kız, helal olsun. Videolarını izlesek bu kadar tanıyamazdık yani.